Satalım da öteberi de kalmamıştır evde. Aklını çalıştırıp akıl işi göremez. Cahil olur insan bizim gibi. El işiyle geçinirsin işte böyle Adem Efendi. Hele alıver bakalım şunları ayak altından. Heh. Gel hele Kasım'ım gel. Madem zahmet verdik, tam verelim bari Adem Efendi. Var git mutfaktan birer tas su alıver de ağzımız ıslana.
Müsaadenizle şeyhim.
Biz eşeğe güvenir, heybe düzeriz. Sen insana güvenmezsin Kasım'ım. Hayır olsun, nedir bu kuşku?
Estağfurullah şeyhim ama tedbiri elden bırakmamayı siz salık verirsiniz hep.
Tedbir fenalığa alınır Kasım'ım. Nereden bilirsin Adem Efendi şer midir, er midir?
Estağfurullah şeyhim ama halama ettiklerini öğrendikten sonra
Ne etmiştir Adem Efendi döndü halana? Kendi yüzümüze dememiş midir? Öz evladımdan daha iyi bakar bana deyi. Ha, ettiği bir şey var ise bizi halana yardım etmeye vesile etmiştir. Bunun için de güvensizlik duyulmaz bir kişiye.
müsaadenizle efendim.